Caner Hocam sizle başlayalım. Bu kadar yaşanmışlık varken, bu kadar aslında ders almamız gereken bu kadar şey varken, kutsal kitabımızda yazan şeyler bunlar.
Evet, evet.
Biz hala niye ders almıyoruz?
Vallahi insan işte günlük ufak tefek böyle e, para elde edeceğim, birazcık havam e, olacak şeklindeki hedeflerin peşinde koşmaktan gerçek sorunu, ölünce Allah'ın karşısına gidip hesap vereceğimiz olgusunu bir kenara bırakıyor. V T R çok güzel hazırlanmış, öyle hazırlayanı tebrik etmem lazım.
Teşekkür ederim.
Gerçekten de dediği gibi Nuh'un gemisi yok ama bizi kurtuluşumuz için bir yerde gemi var. Yani kurtuluşumuz şu anda mümkün. Nedir? İşte o gemi aslında Kur'an'ın gemisi. Ramazan'da niye oruç tutuluyor? Ramazan'da oruç tutulma sebebi de Kur'an'ın indirildiği ay olması. Kur'an peki bizi nasıl kurtarıyor? Kur'an Allah'tan bir gelen mesaj olarak Allah'la bize irtibat kurdurarak e, ölümün bir son olmadığını, burada varlığımızın bir sebebi olduğunu, eğer ki Allah'ın istediği şekilde yaşarsak, yani öldükten sonra kendimizi mutlu olacağı bir hayat olduğunu, sevdiklerimize yeniden kavuşabileceğimizi söylüyor. Yani Nuh'un gemisinden daha da büyük bir fonksiyon icra ediyor. Yani bizim dünyamızı değil, ahiretimizi kurtarıyor. Yani uzun hayatımızı kurtarıyor. Ee, Bu da bana göre çok çok değerli. Yani e, insanlar hayatı sırf buradan ibaret gördükleri için bence bütün azgınlıkları oluyor.
Değil mi?
Yani buradan ibaret e, görüyoruz. yetmiş seksen yıllık bir dünya hayatına göre her şeyi dizayn ediyoruz. Ölüm hiç yokmuş gibi dizayn ediyoruz. Yani kendi kendimizi kandırıyoruz adeta. Dünyevi işleri yapmaya gelirken aklımızı ciddi şekilde kullanıyoruz. Ticarette para elde etmek gibi unsurlardaki normal. Orada tabii ki aklımızı kullanacağız. Fakat ben neden buradayım? Yaratıcımın benden istekleri var mı? Bana bu gözleri, kulakları veren yaratıcım acaba ne istemiş? Benim onun istediği şekilde yaşamak dışında başka bir mantıklı alternatifim yok gibi düşüncelere gelince insanlar başını kuma görüyor. Boş ver bunları diyor. İşte altmış yetmişlere gelince bunları düşünürüz diyor. İleri atıyor.
Ya da sadece Ramazan'da.
Ve evet, Ramazan'da diyor. Veyahut da Ramazan'da da olmuyor kimi zaman, daha da kötüsü.
Doğru, doğru.
Bazen Ramazan da belli gecelerinde oluyor.
Evet, doğru.
<laughs> O da var.
Doğru vallahi.
Öyle kendimizi işte o kandırmaktan kurtarmamız lazım. Kur'an insanı uyandıran, kendi kendini kandırmasından kurtaran kitap. Bu yüzden Kur'an'ın anlaşıldığı şekilde okunması çok önemli. Yani Ramazan'da benim vermek istediğim en önemli mesaj bu. Aman Kur'an'ı anladığımız dilde, anladığımız şekilde okuyalım. Çünkü bütün bu verdiğim mesajlar, yani Kur'an kendi cümleleriyle çok daha güzel bir şekilde benim ifade ettiğimden ifade ediyor. Yani benim bütün bu söylediklerim, yani benim Kur'an'dan öğrendiklerim, Kur'an'ın bana öğrettikleri. O yüzden yani Kur'an'ı anlayarak okumak Ramazan'da çok önemli. Yani Ramazan, Kur'an'ın indirildiği ay, birçok kimse Kur'an'ı okuyor Ramazan'da zaten. Evet, Arapçasından biliyorlarsa Arapçasından okusunlar, ona bir şey demiyorum. Kur'an'ın indirildiğinde okumak güzeldir ama asıl olan onun mesajını anlamak, hayata geçirmektir. Bunun için mutlaka ve mutlaka anladığımız dilde okumak, Kur'an'la o ilişkiyi kurmak çok önemli.